Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davranışlarını eleştirmiş midir? Eleştirmiştir. Mesela Bedir Savaşı'nda aldıkları bir kararı Allah Teala eleştirmiştir. Buyurmuştur ki bir peygambere zafere ulaşıncaya dek esir almak yakışmaz. Başka bir şekilde muamele edilmesi gerekiyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin dediği şeydi bu. Yani esir mesir almayacaksın dedi ya Resulallah. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam istişare sonucu bir karar aldı ama Allah Teala o kararın uygun olmadığını söyledi. Hatta Allah'ın size merhameti olmasaydı hepiniz helak olmuştunuz buyurdu. Allah Azze ve Celle'nin her an müdahil olduğu Efendimizin hayatında Kur'an'daki bu müdahalelerin dışında başka bir müdahale yoksa biz ne deriz ki Resulullah Kur'an'da Allah Teala'nın düzelttiklerinin dışında bir hata yapmamıştır. Hayatında bir hata olsaydı Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de mutlaka uyarırdı.